Selam sevgili dostlar, ben PlayDayy'de Emre Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım efendim. Uthid'i aradığımız yeni bir bölümle karşınızdayım.
A dead machine.
Hızla. Aa, burada ölü bir makine var diyor.
Uthid's been hunting.
Galiba avlanmış diyor. Burada da bir makine var.
Everything useful has been stripped.
Burada işe yarar bir şeyler kalmamış.
Uthid's been gathering components, probably for ammo.
Ne oluyor lan? Aha.
Glintox, we're going to scavenge. All right, back to Uthid. Where'd he go from here?
Uthid'e geri dönmeliyim diyor. Uthid nerede acaba? Dedi. Uthid'in muhabbetine geri dönüyoruz. Şuradan birazcık.
Uthid took down a Ravager. Not an easy kill, but worth it for the parts.
Öldürmesi kolay değil ama diyor Uthid diyor buradan yırtmıştır herhalde falan muhabbeti yaptı. Şunu araştırmamızı istiyor oyun. Devam ediyoruz. Galiba şunun üzerinden geçeceğiz. Öyle gözüküyor. Oha! Bu Uthid neymiş kardeşla?
Dead Watchers.
%40 şok bilmem ne şey yaptık.
More scrap for Uthid's stockpile.
Uthid yıka yıka geçmiş vallahi. Savaşçı Uthid. Buralar ne güzelmiş lan. Güzel çevre tasarımı yapmışlar ha. Aman yavaş. Düşmeyelim buradan. Tamam. Ve galiba vardık. Uthid'i bulduk. Uthid kardeşim ne yapıyorsun?
The next one doesn't miss.
Gelecek sefere ıskalamam.
Uthid!
Uthid.
You're young for a bounty hunter.
Genç bir kelle avcısı.
Or am I old for a soldier?
I'm not here for the price on your head, Uthid.
Ben eski bir askerim. Buraya senin kafana konan ödül için gelmedim.
I believe you're innocent.
Senin masum olduğuna inanıyorum.
Innocent?
Masum mu?
<laughs> Come on then.
<laughs> Hadi be.
If this is a trick, it's a good one.
Bu bir tuzak. Ama güzel bir tane.
You've earned your kill.
Öldürmeyi öğrenmişsindir diyor.
No tricks. Just talk.
Tuzak yok. Sadece konuşacağız.
All right.
Tamam, konuş.
Speak.
I want to know what happened at Sunfall. What really happened.
Neler olduğunu Sunfall'da öğrenmem lazım. Tam olarak gerçekten neler oldu?
All right.
Okey.
For weeks, each dawn in the tent city came with a new death.
Birkaç hafta önceydi. Tent City'den birileri gelmiş.
Always in their sleep, no struggle. The old, the infirm, sometimes the young, those who couldn't fight for the cause.
Ölüler, yeni ölüler gelmiş. Bazıları gençmiş.
I should have realized then it was a culling.
Who would do such a thing?
They thought it was a curse, an evil spirit.
Bunu kim yapmış olabilir? Bu bir lanet. Şeytanın nefesi.
But it was only a man. And a silent poison.
Sadece erkekler. Sessizce zehirlenmişler.
It took time to catch him, but we did. We brought him before Bahabas for the sun's judgment.
Neyse bunu yargılamışlar işte ondan sonra.
I met someone who wants to get you out of this. A woman named Vanasha. But first, we need to get you out of here.
Vanasha diye bir kadın beni buraya yolladı. Seni geri getirmem için geldi.
What are you?
Kimsin sen?
You look like a hunter. You give orders like a soldier who's been out.
Avcıya benziyorsun. Asker gibi emir dinliyorsun falan filan dedi.
Mercenaries. Think they'll all line up to tell me I'm innocent?
Ah.
Should have stayed on the plains, Carja!
Avcılar. Gerçekten masum olduğuma inanıyor musun dedi.
The mountains belong to us! Kikuk's killers!
Şimdi bunu öldürmeye geldiler. Aha. Biz savaşacak mıyız şimdi?
When we're done with you, you won't even leave an echo!
Sesin eko yapıyor diyor.
You didn't make it hard to be followed. Almost as if you wanted to go out in a showdown.
Seni bulmak kolay olmadı, zor olmadı diyor.
Not much gets by you.
We've got company!
Lan.
I couldn't touch them.
Uç.
No! No!
It's up to you now, men. Rally! We can still finish them.
You should have run.
La oğlum.
Keep up the attack. We still got another squad on the way. Death coming your way.
Won't be. I can kill you from right here.
Uh-oh.
Here. Press the attack.
Abi hiç tanımadığımız bir adamın masum olduğunu düşündüğü için yine hiç tanımadığımız bir kadın korumaya çalışıyoruz.
Say goodbye.
That won't be the last. Follow me. I've stashed supplies up above.
Takip et beni. Buradan gitmemiz lazım gibi bir şey söyledi sanırım. Hadi yardım edeyim sana da çık. Bana yardım etmeyecek misin?
Up and over.
Zıpla yukarı. Hadi bakalım. Hoppala.
Grab what you can while we still have time.
Fazla zamanım yok. La kardeş şeyi de almadık. Orada kutular vardı. Ben onları almayı unuttum. Oraya geri dönebilir miyim acaba? Neyse. Dönmeyelim. Bakalım. Şuraya çıkabiliyor muyuz? Lan ne oldu? Yo, geçmiyorum. Ne oluyor lan? Oo, yeni avcılar geldi. Bunlar hakiki avcılar galiba.
A robust defense is the most satisfying to break.
İyi bir savunma yaptınız.
All right, Marbles. We brought the priest out here, so let's put on a show for him.
Tatmin edici bir savunmaydı. Marvelous diyor bu işten kurtuluşun yok. Şey geldi. Papaz geldi. Aha. Oy, silahlara bak.
I know that hood. We've unfinished business, Bahavas and I.
Buradaki işimiz bitti.
This will be difficult.
Bu çok zor olacak.
I think you rallied to a lost cause.
I don't intend to die today, Uthid.
I did.
Burada ölmeye izin vermeyeceğim.
But you're starting to change my mind.
Öleceğim. Ama benim fikrimi değiştirdin diyor. Öleceğimi düşünüyordum ama fikrimi değiştirdin diyor galiba.
Look out! To your left!
Soluna bak diyor. Ne oldu lan soluma? Oha. Lan.
Got all I need to finish you off.
Keep them guessing. Make it hurt.
You're not gonna see it coming.
Lan ne kadar kalabalıksınız siz.
We're shield mates. I shan't let you fall.
Taste this. You're going down.
Şey topluyorum. Abi her savaşta bunu yapmak zorundayım ya.
Death on its way.
Güzel. Bir tane kaldı zaten.
Press the advantage. It shifts like heat haze.
That's the last of the marbles.
Sonuncusunu hallettik.
Bahavas thought he had enough fodder to keep him safe. Now there's hope for justice.
Henüz güvende değiliz diyor.
Will you come with me?
Benimle geliyor musun diyor. Geliyorum tabii, ne yapacağım? Atla bakalım, önden sen git. Yok kardeş, her seferinde ilk seni yollayacağım ben. El at. Orada gidiyor ya, sanki tamamen gidip bir daha gelmeyecekmiş gibi gitmiyor mu? Hani orada bir saniyelik bir beklenti şey var.
This won't be easy.
Kolay olmayacak.
Bahavas still has his personal guard.
Bunlar kişisel muhafızları. Bunlar kolay indiremeyeceğiz diyor. Abi it gibi koşmana gerek yok. Dur loot yaparak gidelim ya. Manyak gibi koşuyorsun, dur. Burada bir sürü adam indirdik. Onların lootlarını alalım.
Got too much already.
Bundan zaten yeterince var diyor. Ya şuradan bizi vuramadılar la. Helal olsun adamlara ha. Ya elmas yok mu elmas kardeş? Hacı bekle 2 dakika dur geliyorum. Ana ne meraklıymışsın ölmeye. Aa buzun üstünde yürüyünce böyle ayak izi mi kalıyor?
Save these for the trail.
Across there and we'll have him.
Benim kalıyor mu ayak izim? Hayır. Ben çok mu hafifim? Bu abimizin kalıyor, benim kalmıyor. Dur bakayım. Burada kutu varmış. Alayım. Ne diyorsun kardeş? Geldim.
I had to come here myself to end your suffering, Uthid, and mine.
Kendim geldim. Acı çekerek ölmeni istiyorum Uthid.
The Outlanders led us here, and now that they are dead, <laughs> their price is most affordable.
Benim için. Onlar ölmüş olabilir diyor.
But enough with needles.
Ama buna değer, çok değerlisin gibi bir şey söylüyor.
It's time for blades.
Ama bu yetmez. Şimdi çift kılıçlarımız zamanı.
Remove them from the sun's sight.
Gelin kardeş, hepinizi bir indirek. Bunlar baş muhafızlar. Biz bu adam için niye bu kadar kendimizi tehlikeye atıyoruz? Hala anlamış değilim. Tamam, masumdur değildir. Bana ne kardeş?
Have a care, Nora. Make it hurt as the shadow falls upon them.
For the honor of the Carja! For my honor!
La kardeş bana niye vuruyorsunuz? Bana vurmayın. Ben kötü biri değilim.
The sun sets on your pathetic life, Uthid.
Ve güzel bir şeyler çıksın ya. Bunlar hani baş şey ya. Guard ya.
Try me now.
Hadi gidelim kardeş. Makineyi aldım. Abi biz niye buna hep ayak veriyoruz? Bir kere o bize versin, biz çıkalım yukarı. Aa yeter bu kadar. Vallahi kızdım ha. Ne herifmiş kardeş. Ne görevmiş bu. Bir gün bu bizi almayacak, ben size söyleyeyim.
Whatever deal you worked out with him, I'll double it. More than double it.
İki katını veririm diyor.
No. I'm tired of this, Bahavas.
Artık yoruldum Bahavas.
The lies and the violence and the cheap scented oils.
Yalanlardan ve ucuz hareketlerinden yoruldum diyor.
I don't suppose you'd kill yourself.
I had to.
Kendini öldürmek ister misin diyor. Yaparım yaparım.
Prune the weak, or all the Carja in shadow are doomed.
This solves nothing.
Bu çözüm değil.
May the sun find some worth among your drying bones.
Mal papaz. Kafana o tahtayı taktın diye bir şey mi oldun? Adam mı sandın da kendini?
Niye öldürdün? Demedi.
That was quite a fireworks show.
Çok iyi iş yaptınız diyor.
You took your time.
I was busy. What do you think happened to Yun Shun, the other mercenary band?
Neredesin diyor. İşim vardı, meşgulüm diyor.
And I had to organize passage to Meridian for a wanted man.
Meridian'dan gelen şeylerden organize etmiş.
Give us a moment, Uthid.
Bize biraz zaman ver Uhtred.
Girl talk.
Kızla konuşmam lazım.
You've had quite a day. I never imagined Bahavas would blunder into his own trap.
Bayağı şey bir gün geçirdin.
His death opens up wonderful possibilities.
Bunu hayal bile edemezdim Bahavaslarla şey yapmayı.
Remember Itamen and Nasadi, the Child King and his mother guarded like hostages at Sunfall? With Bahavas gone, no one will be watching them. I want to get them out. And I could use your help.
Sen bize yardım ettin. Bahavaslarla birlikte olduk falan filan. Abi bu şeyler benim hiç ilgimi çekmiyor ya.
What's going to happen at Sunfall now that Bahavas is dead?
Oh, it will be glorious.
Bahavas de öldü diyor.
The priests will panic.
Ha, bu çok harika.
There'll be infighting, skullduggery, and backstabbing as they wrangle for power.
Papaz panik yaptı.
Best of all, they'll be distracted. Bahavas, your life brought misery, but your death is a flower that blooms in abundance.
Onların dikkati de dağılmış. Onun ölümüyle birlikte bir şey almış falan filan.
What do you need to get Nasadi and Itamen out of Sunfall?
With Bahavas dead, Sunfall is the easy part.
Nasadi'ye niye yardım ediyorsun falan gibi bir şeyler söyledi.
I'll handle that. The big fuss will be crossing the border to the Sundom.
Sunfall işin kolay parçası diyor.
Find my friend, Three-Toe Huadiv, near the Branded Shore.
Arkadaşımı bul diyor. Sana görev verecek falan diyor.
I hired his crew to sweep the path, so all you have to do is wait for me.
Beni bekliyor olacaklar diyor.
If this Huadiv has already cleared the area, why do you need me?
Contingencies, little huntress. Something will go wrong, and I need protection I can count on. You.
I'll try not to disappoint.
Benim korunmaya ihtiyacım var senin tarafından diyor. Falan filan. Şimdi abi bu krallıklar arasındaki kapışmalar, kavgalar niye bilmiyorum ama hiç ilgimi çekmiyor. Yani bir tarafta ana görev nerede ana görev? Main görev bu. Bunu yapalım abi. Abi bu da ana görev ya. Bitmiyor. Yani yok demir halkada dövüştürülen insanlar, yok bilmem neyin intikamı falan. Bunlar o kadar ilgimi çekmiyor ki. Ben bu dünya kıyamet niye böyle olmuş ve bu robotları nasıl durdururuz kısmında ilgi duyuyorum. Ama neden bilmiyorum ama bu kısımda uzadıkça uzuyor. Yok o krala yardım ediyoruz, yok bu krala yardım ediyoruz, krala yardım ediyoruz. İşin sonunda da bravo kardeş tebrik ederim deyip bizim sırtımızı pışpışlayıp yolluyorlar. Bu da hiç keyifli bir muhabbet değil işin gerçeği. Neyse videomu burada bitiriyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda yine bu krallıkta çeşitli üç kağıtlar dönüyor. Bunlara işte büyük balkon varmış, oraya gideceğiz. Bu dünyanın gizli sırrını öğrenmeye çalışacağız efendim bu görevde de. Bakalım bizi neler karşılayacak göreceğiz. Şimdilik bu kadar. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde devam edeceğiz. Şey diyorum efendim, öf ne uzun oyunmuş. Ya da biz mi çok uzattık bilmiyorum. <laughs> Çok fazla yan görev yapınca böyle oluyor sanırım. Şimdi bu kadar. Görüşmek dileğiyle efendim. Bay bay.